Ekonomi Günlüğü. Merhaba sevgili dinleyenler, Ekonomi Günlüğü T R T Ankara Radyosu stüdyolarından canlı olarak başladı. Programı hazırlayan Falih Akıcı, teknik yapımda Soner Yiğit, mikrofonda ben Zafer Elgin. Yaklaşık yirmi beş dakika boyunca birlikteyiz ekonomi gündeminden başlıklarla. Bugün özel bir konuğumuz var. Bir kurumun adını özellikle son yıllarda hayat pahalılığı çok konuşu, çokça konuşulmaya başladıktan sonra marketleriyle birlikte duyduk bir kurumun adını. Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Hüseyin AYDIN bizimle. Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gazeteci dostum Mehmet Kaya ile birlikte ağırlayacağız Hüseyin Bey'i. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, şimdi <laughs> başta da söylediğim gibi e, tarım kredi marketlerdeki indirimlerle daha çok duyuldu aslında vatandaş tarafından ama tarım kredi kooperatifleri bundan ibaret değil elbette, değil mi?
Evet, çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Elbette Tarım Kredi marketlerden ibaret bir yer değil. E, onu da şimdi dinleyicilerimize izah edelim. Tarım Kredi aslında bin sekiz yüz altmış üç tarihini kullanıyor doğum tarihi olarak. Bu tarih e, aslında Ziraat Bankası'nın doğum tarihiyle aynı tarih. E, Mithat Paşa işte tarımın gelişmesi için Balkanlarda menafi sandıkları kuruyor. Sonra hem Tarım Kredi hem Ziraat kendisini oradan e, doğmuş kabul ediyor. Ben tabii hem ziraatli olduğum için hem de tarım krediliyim.
Evet, her iki kurumda da genel müdürlük.
Bir mahsur kullanmıyorum. Her iki kurumda da yaptım. E, tarım Kredi e, iki bölümde anlatalım. Önce bir hukuki yapısını söylüyorum. Bu da karışıyor. İnsanlar bizi kamu kurumu ve kuruluşu zannediyor. İnsanlar bizim kamu kaynağı kullandığımızı zannediyor. Yani kamu kurumu olmak kötü bir şey değildir. Bir reddi miras yapmıyorum, yanlış da anlaşılmasın. Ama şu bilinsin, biz bir kamu kurum ve kuruluşu değiliz. Biz bir kooperatif kuruluşuyuz. Bizim sahibimiz sekiz yüz bin çiftçi. Tamamen seçimle yapılıyor bu işler, genel kurulla yapılıyor. Tarım Kredi'nin en yüksek karar merciği genel kuruldur. Dört yılda bir olağanüstü bir gereksinim olmasa dört yılda bir yapılıyor. Onlar yönetim kurulunu seçiyorlar. Yönetim kurulu da icracıları atıyor. Dolayısıyla Tarım Kredi bir kamu kaynağı da kullanmıyor.
Tarım Kredi'nin kendi öz kaynağı var ki bugün itibariyle bu öz kaynak elli beş milyar T L'dir. Ee, herhalde sohbetimizin ilerleyen bölümlerinde göreceğiz ki aslında bir öz kaynağın çok üstünde de işler yapıyoruz. Özetle Tarım Kredi e, sosyal sorumluluğu da olan, e, çiftçilerimizin girdi ihtiyaçları için e, ilk yapılanmış e, ve bugün e, on yedi bölge bin altı yüz kooperatifle Türkiye'nin her bölgesinde hizmet veriyor.
Çiftçilerden söz etmişken çiftçilere yönelik ne gibi çalışmalar var örneğin? Yani girdi maliyetlerini azaltmak için özellikle.
Şimdi tabii marketle başladık. Bunun marketle çok büyük bir bağlantısı var. Şimdi ilk aşamada biz şunu yapıyoruz. Biz tarım kredi diyor ya. Kredi biliyorsunuz bankaların verdiği bir şey. Ben bir bankacıyım. Biz aslında kredi vermiyoruz. Kredili satış yapıyoruz. Yani tam değil, ne demek kredili satış? Sizin bir tarlanız var, bağınız var, bahçeniz var. Ekilebilen bir alana sahipseniz size biz onun girdilerini veriyoruz. Nedir girdi? Ya gübre kullanacaksınız. Affedersiniz, hayvan bekliyorsa, besliyorsanız yem kullanacaksınız. Tohum kullanacaksınız. Bitki koruma kullanacaksınız. Yani tarımsal ilaç kullanacaksınız. Efendim sulama işlemleri yapacaksınız. Tüm bunları biz ekim aşamasında veriyoruz çiftçiye. Çiftçi bunu hasatta ödüyor. Hasatta nasıl ödüyor? İsterse malını tüccara, isterse devlete, isterse tarım krediye satarak ödüyor. Biz ağırlıklı olarak son dönemde bu tarz girdileri verdiğimiz zaman, yani tarımsal ürün için gereken her tür girdiyi sağlıyoruz. Sonra vatandaş üretimini yapıyor, hasat mevsiminde onu bize satıyor veya tüccara satıyor veya devlete satıyor, bize onu ödüyor. Peki biz bu aldığımız ürünü ne yapıyoruz? Bir örnekten gidelim. Örneğin ayçiçeği. Eh, vatandaş ekti. İşte tam bu dönem ayçiçeği hasatı var.
Hı hı.
Getiriyor bize ayçiçeğini. Biz onu alıyoruz. Depoluyoruz. Sonra onu ya kendi fabrikalarımızda veya fason olarak çalışan e, fabrikalarla bir anlaşma yapıyoruz. Onu yağa dönüştürüyoruz. Önce ham yağ, sonra rafineri, sonra şişeleniyor. Onu da götürüyoruz, markette satıyoruz. Böyle baktığımız zaman tarım kredi, tarımın ekosistemini yapan, Tek demeyeyim, haksızlık olabilir. Bu işi yapan nadir kuruluşlardan biri. Ekosistemin her tarafında var. İtiraf edeyim, otuz sekiz yıllık bankacılık hayatımın otuz yılını ziraatte geçirdim ki bunun on iki yıllık süresi en üst düzeydir. Ama ben Tarım Kredi'nin <laughs> bu kadar fonksiyonel olduğunu itiraf ediyorum. Bu benim şeyim, zayıflığım, benim eksikliğim. E, bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum.
Şirket tarafına giriş yaptınız. Yakın zamanda da bu yağ deyince bu o Oruçoğlu'nu satın aldınız. Satın aldı daha <laughs> doğrusu şey Tarım Kredi. Bu şirket tarafınızdan da, iştirakler tarafından da biraz söz eder misiniz? Ve aslında Fortune şey I S O beş yüzde şirketleriniz var.
Aslında çok teşekkür ediyorum. Aslında işte Tarım Kredi'nin ne olduğunu bu vesileyle anlatıyoruz. E bizim bir merkez birliği var. Yani asıl patron merkez, o söylediğimiz kooperatif. Bizde her kooperatif bir tüzel kişilik. Yani atıyorum X ilçesinde Tarım Kredi var ise çiftçiler ona ortak bir yönetimleri var. Ortalama yüz tane kooperatifte bir bölge oluşturuyor. Bir de bölgenin yönetimi var. Bölgeler kendi içinden sekiz on tane delege çıkartıyor. Onlar da genel merkez delegesi oluyor. Onlar da yönetim oluşturuyor. Şimdi e, Tarım Kredi ilk önce şirketler ve merkez birliği birlikteymiş. Sonra demiş ki ya ben gübre satıyorum, bari gübreyi ben üreteyim. Madem yem satıyorum, yemi de ben üreteyim. Madem tohum yapıyorum, tohumculuğa da gireyim. Madem bitki koruma ilaç, onu da ben yapayım demiş. Kötü de yapmamış. Örneğin sera, örtüyü ben yapayım demiş. Sulama demiş, sulama tesislerini ben yapayım demiş. Böyle baktığımız zaman son dönemde buna yeni şeyler de ekledik. Tarım Kredi'nin on dokuz tane şirketi var. yirmi üç binin üzerinde çalışanı var. Yıllık cirosu yüz elli milyarı geçmiş durumda.
Aslında büyük bir holdingden söz ediyoruz.
Aslında büyük bir holdingden söz ediyoruz.
dört milyarı doları geçen bir cirodan söz ediyoruz.
Yani şimdi iki şirketimiz halka açık efendim. Birisi Gübretaş, yüzde yirmi üç küsürü, öbürü de Tarkim.
Hı hı.
Herkesin bu borsa performansı da oldukça yüksek. Şimdi biz sadece son dönem biraz gürültülü aldık şeyi, e, Oruçoğlu yağı. Niye aldık yağı? dokuz ayrı e, fason firmasıyla çalışıyorduk. E, birine ham yağ yaptırıyorduk, çekirdeği kırıyor. Oradan tankere yükleyip rafine yaptıracağımız yere götürüyorduk. E, biz dedik ki e, zaman zaman ekonomik aktivitelerde fırsatlar bulduğumuz zaman değerlendiriyoruz. Afyon Türkiye'nin merkezi.
Biz bu nihai yağ ürününü madem marketlerde satacağız ve Afyon madem Türkiye'nin merkezlerinden biri, burada böyle bir fırsat doğunca almaya kalktık. Aslında yapım maliyetinin en az yarısı fiyatını aldık. İcradan satın aldık. Yani tamamen ortaklar arasında bir takım sıkıntılar vardı. altı yüz küsür milyonu aldık. Çekirdek giriyor. Önce ham yağ oluyor. Hiç dışarı çıkmadan yağ görmüyorsunuz. Rafine oluyor. Oradan şişeleniyor. Marketlerimize gidiyor. Fakat biz sadece Oruçoğlu'nu almadık. Aslında daha büyük bir alım yaptık. Onun adı da Aynes. Namı diğer şimdi Tarım Kredi Süt.
Hmm.
Burası da bin üç yüz ton gün kapasiteli bir tesis. Türkiye'nin en büyük süt işleme tesisi. Süzmeden yoğurda, her tür peynir. Sadece kendimize değil, diğer markalar içinde çalışıyoruz. Yani onlara da e, üretim yapabiliyoruz. E, bu vesileyle şöyle söyleyeyim. Ortalama bir markette iki yüz kadar ürün var. Bunları niye yapıyoruz? Sebep şu. Bu bin beş yüz iki bin ürünün yedi yüz tanesini uçtan uca biz üretiyoruz. Artık gübreyi verdiğimiz adamın, çiftçinin efendim ayçiçeğini yağ olarak satıyoruz.
Gıda ürünlerinden söz ediyoruz değil mi?
Tabii tabii tabii. Aynı şekilde yemini verdiğimiz adam sütü veriyor bize. O süt yoğurda, peynire dönüşüyor. O markette satılıyor. Yani Tarım Kredi marketi bir hobi olarak yapmıyor. Başkaca bir gerekçeyle de açmıyor. Geç kalmışız. Şu anda bizim marketin cirosu ne kadar artarsa, ne kadar çok market açarsak, ne kadar satış kanalımız güçlü olursa o kadar çok gübre satacağız, o kadar çok tohum satacağız, o kadar çok ürün alacağız, o kadar çok ülkede sözleşmeli tarım yaptıracağız. Yani ekosistem bu. Onun için uçtan uca bir sistem. E, Oruçoğlu'nu aldık e, Afyon'da. Dediğimiz gibi Denizli'de e, şeyi aldık, Aynısı aldık. Şimdiki adı Tarım Kredi Süt Ürünleri. Bir de yine bir fırsat imkan oldu. Sivas'ta belediye ile özel idare hem bir yem fabrikası kurmuşlardı hem bir süt işleme tesisi. Biraz küçücük süt işleme tesisi. Ee, onu bizim daha iyi işleteceğimizi düşünerek onu da satın aldık. Yani dolayısıyla bu sene üç tane yeni e, işletme satın almış olduk. Diğer fabrikalarımızın her birinde renove çalışmaları yapıyoruz, makine teçhizatı yeniliyoruz. İlaveten e, hazır açılmışken e, Trakya'da bir yem fabrikası yapıyoruz. Artık lojistik maliyetleri çok yüksek olduğu için Bölgesel gereksinime göre fabrika kuruyoruz. Taşıma maliyetlerini doğru yönetebilmek için. Sivas operasyonu bunun bir sonucu. Balıkesir'den Sivas'a, Erzurum'a yem götürmek feasible değil çünkü. Aynı şekilde Trakya'daki hayvancılığın ihtiyacı için Trakya'da bir e, yem fabrikası yapıyoruz. O da bitmek üzere. İnşallah Erzurumlara bir sözümüz vardı. Sivas'ı alınca biraz geciktirdik ama Erzurum'da da organize sanayide inşallah gelecek yıl bitirebiliriz. Bir e, yem fabrikası da orada kuracağız.
Peki e, bu mesela çiftçinin girdi maliyetlerini ne kadar düşürecek? Yani şimdi lojistik e, vesaire dedik. Mesela yem e, hayvancının en önemli maliyetlerinden biri aslında. E, ya da mesela çiftçi için e, mesela ilaç üretimi e, ya da gübre, gübre zaten e, üretiyor Tarım Kredi Kooperatifleri de. Mesela ilaç da çok ciddi bir maliyet. Bu konuda bir çalışmanız ya da girişiminiz olacak.
Şimdi efendim, e, Türkiye ham madde konusunda çok zengin bir ülke değil. Şimdi gübrenin en önemli ham maddelerinden biri doğalgaz. Doğalgaz amonyak oluyor, amonyaktan gübre oluyor. Dolayısıyla siz Türkiye'de dilediğiniz kadar fabrika kurun. Eğer fosfat kayasına sahip değilseniz, doğalgaza sahip değilseniz dışa bağımlı oluyorsunuz. Dolayısıyla sadece emtia fiyatlarının değişimi değil, kurun değişimi de maliyetleri etkileyen unsur. Aynı şekilde yem de efendim. Yemin ham maddelerinin yüzde kırkını mutlaka dışarıdan getirmek durumundayız. Onun için zaman zaman e, tarımsal ürünlerde enflasyonu ithal etmiş de olabiliyoruz. Bu olabiliyor. Zaman zaman emtia fiyatlarında anormal oynaklıklar oluyor. Bu son e, dönemde daha stabil, daha düşük fiyatlar. Tabii o ekonomik olarak yansıyor. E ben tabii finansçı olunca e, aslında kredi bulmak iyi bir şey de bulduğunuz kredinin kalitesi çok önemlidir. Nedir kredinin kalitesi? Bir, koyduğunuz parayı yaptığınız işte ödeyebiliyor musunuz? Sistem kendi kendini ödüyor mu? Bunun için bir vade unsuru çok önemli. Bir de fiyatlama çok önemli. Şu anda girdi maliyetleri çiftçiye verdiğimiz ucuzdur demiyorum.
Hı hı.
Ama bu girdi maliyetleriyle yapılan bir yatırımdan bazı ürünlerinden çiftçilerimiz para kazanıyor. Bazı ürünlerden zaman zaman kazanamadığı oluyor. Çünkü bu hava koşullarına çok duyarlı bir sektör bizimki. Yağmur yağmaz sorun, çok yağar sorun, az yağar sorun. Yani tarımsal üretim yapmak e, gerçekten Zor bir şey. Bir de biz yeni yeni tarımı tabii daha iyi tanıyoruz. Toprağın cinsi, hangi gübre ona uyar, hangi ilaç onun için daha iyi, hangi ürünü hangi coğrafyada üretirsek daha verimli olur. Zaten Tarım Bakanımız da zaman zaman kamuoyuyla paylaşıyor. Ee, o coğrafya için en uygun ürünü orada üretmek, planlı tarım. Türkiye bazı ürünlerde ihtiyacından fazla üretebiliyor. Bazı ürünleri ise ithal etmek zorunda kalıyoruz. Ee, bu yönüyle baktığımız zaman fabrikanın bizde olması, bir şeyi bizim üretmemiz, kullanılan yere yakın olması ekonomik olarak bir avantaj sağlıyor. Ama bu belki çiftçilerimizin beklediği kadar bir ucuzluk sağlamamış olabilir. Ama bunlar olmasaydı belki daha pahalı kullanırdık. Böyle izah edeyim. İzafi olarak bir e, ekonomik katkısı var bunun.
Bir de tüketici tarafı var. O, e, fiyat kontrolü sattığınız ürünlerde piyasayı regüle gücünüz var anladığım kadarıyla. Yani piyasayı kontrol. Bir de o tarafı değerlendirir misiniz?
Şimdi çok enteresandır. Şimdi Türkiye'de e, bu bir tek tarım kredi e, bir sürü birlik var. Mesela Trakya Birlik.
Hı hı.
E, bunlar Marmara Birlik var mesela.
Marmara Birlik.
Trakya Birlik ayçiçeği konusunda e, uzman. Üyelerinin ayçiçeğini alıyor. Onu ham yağ, rafine yağa çeviriyor, satıyor. Şeyi. Tek amacı var, tek ürün yapıyor. Ayçiçeği. Üretici regüle ediyor. Üreticiyi koruyor. Tüccar küçük verse, biz az versek o alıyor yani. Marmara Birlik zeytin, zeytinyağında aynı şeyi yapıyor. Efendim işte Torku Morku var. Onlar şeker pancarı falan var. Fisko Birlik, Çuko Birlik.
Hı hı.
Geçmişte meşhur tarih, tarih hala var yani belli şeyleri.
Evet.
Hepsi hemen hemen bir ürünle anılıyor. Gül Birlik mesela Isparta'da. Ama Tarım Kredi bütün ürünlerde oyuncu. Ve sadece üreticiyi değil. Çok enteresan biz hem soruya, e, Sayın Kaya'nın sorusu. Hem üreticiyi memnun etmek durumundayız. Neyle? Girdiğiyle, girdi fiyatlarıyla. Hem nihai oradaki hasatın fiyatlamasıyla mutlu etmeliyiz. Dönüp bu tarafta da tüketiciyi mutlu etmeliyiz. Şimdi en iyi fiyatla alırsanız ürünü, en yüksek <laughs> ifadesini kullanmıyorum. Yani o fiyatı alıp bu tarafta en ekonomik satmak <laughs> bayağı bir yetenek işi. Bunun gayreti içerisindeyiz. Tarım Kredi'den şöyle bir beklenti vardı. Yani fiyat artışlarının bir sürü sebebi var. E, bu sebeplerden belki birine tarım kredi mani olur mu şeklinde bir beklenti vardı. E, bazı ürünlerde, bazı konularda başarılı olduk diyebilirim ama tam bir beklentiyi karşılamadık, bunu da itiraf edelim.
Yani tarım kredi e, tek başına gıda enflasyonunu kontrol edemez.
E, evet, edemez yani, böyle bir gücümüz de yok. Ama biz öyle bir oyuncu haline geldik ki Bizim diğer paydaşlarımız, benzer işi yapanlar, piyasada artık tarım kredi vardır. Ben bunu fiyatlarken o kaça yapıyor bu işi diye mutlaka bakıyor. Onun için aşağı yönlü hareketler için çok iddialı konuşamıyorum ama yukarı yönlü hareketlerde mutlaka pazar payı rekabetimizde olduğu için bizi ciddiye alıyorlar. Nihayetinde bunlar bizim rakiplerimiz, düşmanlarımız değil. Teklik Allah'a mahsus, iyi ki varlar. Bu rekabet daha iyi, daha kaliteli ürünü ortaya çıkartıyor. Özetle bizim diğerlerinden bir farkımız var. Hem üreten kesimi hem tüketen kesimi regüle ediyoruz. Biraz sabırlı olursak birkaç sene sonra çok daha etkin ve verimli çalışmış olacağız. Ciddi operasyonel giderlerimiz var. Teknolojiyi az kullanmışız, insan kaynağında bir takım yanlışlar yapmışız. Olmuş. Çok güzel şeyler yapmışlar. Bununla bir birini bir eleştiri konusu yapmıyorum. Ee, yani makineye yaptıracağımızı insana yaptırıyorsunuz. Çok pahalı oluyor. Onu da yansıtıyorsunuz birine yani. Buralarda çok hızlı kararlar alıyoruz. Birkaç yıl sonra e, Türkiye'de daha kaliteli ürünü, daha ekonomik erişebilme e, konusunda tarım kredi üzerine düşeni hemen hemen tam manasıyla yerine getiriyor olacaktır inşallah.
Daha güçlü bir piyasa oyuncusu olarak.
Daha güçlü bir oyuncu.
Peki şimdi e, Trakya Birlik'ten, Marmara Birlik'ten, Çukur Birlik'ten falan bahsettik. Bu programın sürekli dinleyicileri bilirler. Kooperatifleşmeye çok önem verdiğimiz bir programdır bu. Sıkça da vurgu yaparız. Siz e, kooperatifleşmede eksik kaldığımız, aslında daha çok, çünkü bu bir dönem e, açıkça da söyleyelim, komünizmle özdeşleştirildiği için kooperatifleşme e, böyle bir öcü ilan edildi. Onun etkileri de devam etti sonrasında işin açığı. Eksik kaldığımızı düşünüyor musunuz? Bu eksiği gidermek için sizin bir takım teşvik çalışmalarınız var mı?
Ee, aslında e, tek başına bir şeye iyi kötü demek çok yanlış bir şey. Siz iyi uygularsınız. Yani silahı barış içinde kullanabilirsiniz. Barışı sağlar ama savaşa da sebep olabilir. Yani size bağlı. Antibiyotik boğazlara iyi geliyor ama böbreklere zarar veriyor.
Böbreği yoruyor.
Yani onun için bir toptancı yaklaşım yanlış olur. İyi uygulamalı kooperatifçiliği desteklemek, teşvik etmek, sürdürülebilir kılmak lazım. Aslında bu konuda devlet bayağı liberal olmuş. Mesela biz üyeler bu yönetimi seçiyor ve tarım kredide gerçekten bir kişinin bunu manipüle etmesi, kendini tek başına seçtirmesi, oraya egemen olması diye bir şey söz konusu değil.
Çok fazla üye var. Yani sekiz yüz bin üye her yerde egemen olmak. Sadece seçimle geliyor. Ve bizde genelde dört yıllık gelen yönetim kurulu ikinci dönem yapmıyor. Çok az. Biri veya ikisi kalıyor. Yani yönetimde de bir sürekli bir yenileme oluyor. Ee, böyle baktığımız zaman bir de artık performans kriteri çok ortaklı şirketlerde yeni dünya düzeninde hem bağımsız denetim var hem de halka açık statü görüyorsunuz e, çok ortaklı olduğunuz zaman. Kaldı ki bir de halka açıksanız zaten kamuoyuna da hesap veriyorsunuz. O yönde şeffaflık bakımından, hesap verilebilirlik bakımından iyi bir şey. Efendim bazı kooperatifler işte ekonomik güçlüğe düşüyor. Bazı firmalar da düşüyor.
Hı.
Yani bu her zaman için belli. Dün çok iyi olan bir sektör yarın başka bir şey olabiliyor veya bir dalda farklı davranmış. Onun için e, ideolojik bir yaftayla e, yaklaşmak yerine e, eksiği noksanı var ise onları gidermek, daha şeffaf, hesap verebilir hale getirmek önemli bir şey.
Evet.
E, ama son dönemdeki e, yönetişim sistemleri çok ortaklı şirketlerin hesap verebilirliği hususunda e, çok güzel düzenlemeler yapıyor. Sıkı sıkıya da devlet bunları izliyor. Biz de hesap veriyoruz.
Peki e, kırsal kalkınma için başka ne projesi var e, Tarım Kredi'nin?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim e, aslında şöyle bir zaafımız var son dönemde. E, kentleşme oldukça, sanayileşme oldukça ve tarımın yapıldığı alanlar kentleşmeye ve sanayiye gidince biz taşraya doğru gidiyoruz. Daha az gelişmiş bölgelere doğru gidiyoruz. Fakat son dönemde oralarda yol, ulaşım, depo yapma, lojistik bakımından oralar daha ekonomik hale gelince hizmet götürme konusunda da bir sıkıntı çekmedik. Mesela biz eskiden her köye bir kooperatif kurmuşuz. Şimdi yeni stratejimiz merkezi depolar oluşturup fiziken müşterinin bize gelmesi yerine dijital ortamda müşteri talebini bildirecek. Ben onu zaten götürüp kapısına teslim edeceğim. Bu zaten yapılmamalı. Biz mesela bunları yaptığımız zaman kırsaldaki maliyetleri de yönetmiş olacağız. Onun refahını artırmış olacağız. E, kaldı ki ne istediğini sormamıza gerek yok. O toprakta hangi gübre gidecekse o gübreyi zaten önermemiz lazım. Hangi ürünü yapmışsa o ürün için gereken ilacı, bitki korumayı, tohumu sağlamamız gerekiyor. Ee, danışmanlık hizmetini çiftçinin ayağına götüreceğiz. En önemli husus bu.
Harika.
Yani operasyon işlemlerden çıkıp daha bilimsel tarım yapabilme konusunda mühendislerimiz sahada bulunduruyor olacağız.
Peki, biz süremizi aştık. Ee, böyle su gibi akıp geçiyor.
Su gibi akıp geçiyor.
Böyle oluyor, evet.
Ee, bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hüseyin, Hüseyin AYDIN, çok teşekkür ediyorum efendim. Ee, Mehmet Kaya'ya da teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Hüseyin AYDIN konuğumuzdu sevgili dinleyiciler. Ee, biz pazartesi günü on yedi otuzda ekonomi gündeminden başlıklarla burada olacağız. Sizi de bekliyoruz efendim. Hoşçakalın. Ekonomi Günlüğü.